Rakip görüyorlar, rakip o yüzden böyle. Rakip gördüler.
Evet.
Baktılar Aleyna her şeyi yapıyor. Eyvah dediler, ne bulsak. Ceviz kabuğunu doldurmayan şeyleri söylüyorlar. Çıldırıyorum ya. Kendileri doğru düzgün daha cam silmedi be. Gelmiş bana televizyon diyor. O televizyonun silindiğini zaten temizlikten anlasa o televizyonun silinmediğini de görür.
Benim günümde benim televizyonum çok eleştirilmişti. Lekelerin olduğunu söylemişti. İnşallah Aleyna salonundaki televizyonu çok güzel bir şekilde silmiştir.
Evlerinin önü boyalı direk.
Yerden yere vurdun sen beni felek.
Her acıya dayanamaz bu yürek. Ölürüm de ayrılamam yer senden.
Ölürüm de ayrılamam yar senden.
Her acıya dayanamaz bu yürek.
Her acıya dayanamaz bu yürek.
Ölürüm de ayrılamam yer senden.
Ayrılamam yar senden.
Evet, kuş pislikleri. Hüseyin dedi ya insan pisliği temizledim diye. Şimdi kuş pisliği temizliyoruz. İnanamayacaksınız ama mobilyayı kremle, bulaşık süngeriyle ovuyorum. Çünkü kurumuşlar.
Aleyna bence peteğini yetiştiremedi. Televizyon ünitesini de yetiştirebildiğini zannetmiyorum. Orada başka bir dolap vardı. Onu da detaylı temizlediğini zannetmiyorum.
Aleyna, hadi Aleyna.
Yeri siliyorum, koltuğu koyuyorum hemen.
Aleyna'cığım dün bana dedin ya peteklere işte altından şey geliyordu, lekeler, örümcek ağlara geliyordu. İnşallah sen de o petekleri silmişsindir.
Salondaki temizlik tüm hızıyla sürerken Aleyna Hanım elindeki süpürgeyle koltukları en kuytu köşelerine kadar girerek güzelce süpürüyor. Bu sırada Kadir de televizyon ünitesini özenle silerek ışıl ışıl yapıyor. Temizlik üstadımız hiçbir detayı gözden kaçırmayarak temizliğin hakkını sonuna kadar veriyor.
Aleyna'nın salondaki temizliğine gelirsek çok ahestelik orada da devam ettiriyordu. Enerjisi bitmişti. Salonda detaylı bir temizlik yaptığını kesinlikle düşünmüyorum. Çok eşyalı bir salon değildi.
Aceleden e, ne yaptığını bilmiyordu. Kesin ve kesin hala ve hala eksikleri tamamıyla vardır. Benim için avantajdır o. Başaramadığını söyleyebilirim.
Koltukları süpürmeyi bitiren Aleyna Hanım şimdi de koltukları silmeye başlıyor. Üstten üstten koltukların tozunu alan yarışmacımız diğer mobilyaları da elden geçirmeyi ihmal etmiyor. Salondaki hummalı çalışma ara vermeden sürüp gidiyor.
Aleyna mutfaktan çıkıp salona geldiği için doğal olarak kollarında böyle büyük bir yük oluşmuştu. Onun için yani o salondaki koltukları silsem de olur, silmesem de olur modundaydı. Onun için hiç beğenmedim.
Ne oldu kız? Aleyna. Hangi ne tarafta? Bilek mi kolum, omzum mu?
Benim bu konum sakat zaten.
Otur. Otur, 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 otur.
Omzundan mı? Yaslan geri yaslan.
Şöyle.
Tamam yaslan. Süren durdu şu anda, bir dinlen. Sabahtan beri hiç durmadan o kolunun üstünde sallandı sallandı. Teldi, yerdi, bezdi.
Omurilik daralması var bende de.
Bir beş dakika dinlenelim o zaman. Bir süreyi beş dakika bir durduralım, bir su alalım, bir dinlenelim.
Su alabilir miyim ya?
Tamam Kadir, süreyi durdurduk.
Tamam, bir şey kalmadı, bir şey kalmadı. Aleyna. Sen niye hırslı, niye sinirleniyorsun bu kadar? Aleyna biraz hırsından ağlıyor.
Kolum çok ağrıyor.
Omzundan mı? Tamam bak süren durdu, sakin ol tamam. Kolunu biraz şöyle oynat. Şöyle kürek çeker gibi hafif hafif. Sabahtan da ağrıyor muydu?
Ya dün annem ev işine gitti. Ben çıkışta ona gittim, yardım ettim. Üstüne bir de yemek falan yaptık. Yorgun argın direkt yattım ben. Herhalde onun yorgunluğu. Bir de üstüne burayı temizleyince.
Yük bindi koluna.
Ay çok acıyor.
Gel bir hava alalım, gel. Gel mutfağın balkonuna çıkalım dışarıya, bir temiz hava al, gel. Gel. Bir beş dakika bir e, Aleyna bir dinlensin. Hem kolu için hem de biraz morali yerine gelsin. Bir temiz hava alalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gel.
Aleyna bu evin altından çıkamadıysa hiç ona bir şey demiyorum. Çok yani dün çok bana çok büyük konuştu. İşte sen ev işine gidiyorsun da böyle mi gidiyorsun da kaç yaşındasın da ben yirmi iki yaşındayım da senden iyi temizlik yapıyorum da göreceğiz. Bakalım nasıl temizlik yaptı, hep birlikte göreceğiz.
Hadi Aleyna. Temiz havamızı aldık. Elimizi yüzümüzü de yıkadık.
Ağlayarak gittiniz, koşarak geldiniz. Ne oluyor böyle?
Giderek geldim.
Güneş, güneş her zaman adama enerji verir.
Yaslı gittim, şen geldim.
Heh, aynen öyle. Şimdi gayet iyiyiz.
Evet, pozitif enerji.
Ha, sen oradan çekil, ben şu tüm ünitesini bir çekeyim.
Bak var ya senin canını okurum. Yeter artık, iki saattir T V ünitesindesin.
Ama çok büyük.
Aa, kuş pisliği tırnakladım be, beni delirtme.
Ama çok büyük.
Vallahi şimdi ben de kolumu çıkartırım burada görürsün ha.
Ne yani? Aleyna Hanım numara mı yapıyor?
<laughs> Aleyna'cığım art niyeti görüyorsun değil mi tatlı kız?
Görüyorum.
Tövbe tövbe, bir saattir diyor. Her yanını kuş pislemiş, onun kuşu tutulmuyor. Nasıl kuşsa o öyle.
Neyse hadi bak, sürenizi söylüyorum. Kalan süreniz on sekiz dakika. Ben size bir kıyak geçeyim.
Ne gibi?
Siz işinizi bitirin, yerleri ben alayım. Ama yalandan alırım, haberiniz olsun.
Sen alacaksan öyle yalandan istemem, hayır.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.